Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ad-darbetul kadiyetu. Ad-darbetul kadiyetu. Ölümcül vuruş. Evet. Yani bir başka ifadeyle öldürücü darbe. وَلَمَّا كَانَ Musa şebben kaviyen. Hazreti Musa deli, e, evet, Hazreti Musa genç ve e, kuvvetli bir delikanlı iken, evet, وَلَمَّا كَانَ Musa, Hazreti Musa şebben kaviyen, güçlü bir güçlü ve e, bir delikanlı iken, şeben demek genç demek, kaviyen güçlü demek. Etahullahu, Allah kendisine verdi, ne verdi? Hukman ve ilmen. Yani isabetli kararlar verme yetisini ve kendisine ilimde bahşetti. Ve kâne Musa, Hazreti Musa yubgidu zalimine, zalimlere buğz ediyordu. Ve yekrahuhum, onlardan ikrah ediyordu. Yani e, sevmiyordu onları. Ve yuhibbu duafâe vel mazlumin, zayıfları ve mazlumları seviyordu. Ve yansuruhum, onlara yardım ediyordu. Ve kezalike, aynı şekilde kullu nebiyin, her nebi bu şekildedir. Her peygamber bu şekildedir. Her peygamber zalimlere buğz eder, onları sevmez. Zayıf ve mazlumları sever, onları kollayıp korur. Evet. Ve dehale Musa medinete Firavun. Hazreti Musa Firavun'un şehrine girdi. Marraten, bir ara, bir kere bir ara girdi. Ve nasu, insanlar fi lehvin ve şugulin. İnsanlar eğlence ve boş işler içerisindeydi. Evet. Yani Medinete Firavun, Firavun'un şehri. Yani Firavun'un ikamet ettiği şehir. Evet. Ve vecede fihe, orada gördü, raculeyni, iki adam, yaktetilani, iki adamın birbiriyle dövüştüğünü, birbiriyle ölü, ölesiye dövüştüğünü gördü. Hâze min Beni İsrail, biri Beni İsraillerden idi. O dövüşenlerden biri Beni İsrail oğullarına mensuptu. Ve hâze, diğeri ise minel akbat, Kıptilerden idi. O Kıptiler ki a'dâi Beni İsrail, İsrail oğullarının düşmanları olan Kıptilerden idi. Fasarahal İsrailiyyu, İsrailli olan kişi bağırdı, çağırdı. Ve nâde Musa li nasrihi. Hazreti Musa'ya yardım etmesi için çağırdı, onu çağırdı. Ve şekel Kıptiye, ve o Kıpti'yi ne yaptı? Şikayet etti. Ve gadibe Musa, Hazreti Musa öfkelendi. Fadarabel Kıptiye, ve o Kıpti'yi dövdü. Fekânet el kadiyete. O dövüşü, o vuruşu ne oldu? O kişinin, o Kıpti'nin ölümüne sebebiyet verdi. Evet. Ya leyte kânetil kadiye diyor ya. Yani bu yok oluş olsaydı. Evet. Adam öldü gitti.
Ve mâtel Kıptiyyü. Kıpti vefat etti. Ve nedime Musa cidden. Hazreti Musa çokça pişman oldu. Ve arafe bildi ki enne haze bu durum, bu yaptığı min ameli şeytan. Şeytanın işi olduğunu bildi. Yani şeytanın işi, yani şeytanın istediği, sevdiği, hoşnut olduğu bir davranış şeklinde olduğunu anladı. Fetebe Musa ilallah. Hazreti Musa Allah'a tövbe etti ve enebe ona döndü. Ve kezalike kullu nebiyin. Aynı şekilde her peygamber de ne yapar? Allah tövbe eder, Allah'a döner. Şu ayet kâle hâze min ameli şeytan. Bu şeytanın işidir. Yani bu olay, durum şeytanın işidir. Yani şeytanın burada bir etkisi var. İnnehu muhakkak ki şeytan aduvvum düşmandır. Mudillun mubin apaçık saptırıcıdır. Evet. Mudillun saptırıcı. Mubin apaçık. Ve tâballahu ala Musa. Allah Hazreti Musa'nın tövbesini kabul etti. Neden? Yani buradaki tövbe bildiğimiz hani böyle büyük cürüm değil. Yani büyük günah değil. Çünkü malum peygamberler masumdu. Yani peygamberler bir peygamber olmadan önce yaptıkları davranışlar var. Bir de peygamberlikten sonra yaptıkları davranışlar var. Bunlar e, farklı şekillerde değerlendiriliyor. Kaldı ki Hazreti Musa'nın buradaki niyeti, amacı o Kıpti'yi öldürmek değildi. Öfkelendi, haddini aştı o Kıpti. Hazreti Musa da buna karşı öfkelendi. E, tokat atınca, bir yumruk atınca vefat etti. Lenne zaten burada da ifade ediliyor. Lenne Musa, çünkü Hazreti Musa lem yaksid, şunu kastetmedi en yaktulel Kıptiye. O Kıpti'yi öldürmeyi murat etmedi. Bel darabehu, onu dövdü, vurdu, ona vurdu. Velakin lakin kânetil kadiye, vuruşu o adamın sonu oldu. Ve hamidallaha Musa. Hazreti Musa Allah'a hamd etti ve kâle dedi ki innallâhe kad en'ame aleyye. Muhakkak ki Allah bana ikramda bulundu. Ve gafara li. Ne yaptı? Beni bağışladı. Felen ekune zahiran lil mucrimin. Asla günahkarlara arka çıkmayacağım. Onlara yardım etmeyeceğim. Zaten ya böyle bir şey yapmaz da. Ya bu pekiştirme babında. Asla bunlara ne yapmayacağım? Arka çıkmayacağım. Haklı. Evet. Ve asbaha fil medineti haifen yeterakkabu. Ve asbaha fil medineti. Hazreti Musa şehirde haifen korku içinde kaldı. Yeterakkabu böyle sağı solu gözetliyor. Ve yahzaru çekiniyor. Mete teci'uhu şurtetu firavun. Yani Firavun'un kolluk güçleri ne zaman gelecek, ne zaman onu yakalayacak? Bu, e, bu durumda böyle bu, bu, bu durum içerisindeydi. Yani korku içerisindeydi. Sağ solu böyle kontrol ediyordu.
Ve lehum, Firavun'un askerleri de yani polisleri, kolluk güçleri de uyunul gurab, karga gibi gözleri vardı. Ve şemmetun neml, karıncanın karıncanın benine benzer özellikleri vardı. Bunu if- ifade etmiştik zaten çokça birkaç defa. Ve asbaha haifen, ve korku içerisinde oldu. Korku içerisinde kaldı. Yetarakkabu, yine göz, gözetliyordu. Mete, ne zaman, teci'uhu şurtatu, yani kolluk güçlerinin ne zaman geleceğini ne yapıyordu? Ee, kolluyordu, gözetliyordu. Sağa sola bakıyordu. Ve yehuzunehu ilel cebbar. Onu o zalimin yanına e, ne zaman gö- e, götüreceklerini ne yapıyordu? Bekliyordu. Böyle bir göz e, gözetleme içerisindeydi. Beklenti içerisindeydi. Vara şurtetu katilen. Şurta yani polisler, kolluk güçleri bir e, ölü gördüler. Kıptiyen. Kıpti olan bir ölüyü gördüler. Min hademi Firavun. Firavun'un hizmetçilerinden olan e, Kıpti'nin öldürüldüğünü gördüler. Fefetteşu anil katili. Katili araştırmaya başladılar. Katili araştırmaya başladılar. Velakinnehum, lakin lem yehtedu ileyh. Onu bulam bulmadılar, bulamadılar. Bir de ve men yedulluhum alel katili. Ve men yedulluhum alel katili. Katili onlara kim gösterecek ki? Ve la ya'lemuhu illa Musa vel İsrailiyyu. Sadece Musa ve İsrailli, o İsrailli olan e, kişi katili bildikleri halde bunlardan başka katili onlara gösterecek kim var ki? Ve asbahal katilu, o maktul oldu, hadisel beledi, yani şehrin gündemi oldu. Ve şuglel medineti, ve şehrin e, artık meşguliyeti oldu. Yani herkes ondan söz etmeye başladı. Kullun yetehaddesu anhu, herkes ondan söz etmeye başladı. Ve la ya'lemu katilehu, ve onun katili ne yapılmıyordu? Bilinmiyordu. Herkes ondan söz ediyordu ancak kimse onun katilini bilmiyordu. Ve gadibe Firavunu. Firavun ne yaptı? Öfkelendi. Ve kâle lişşurteti. Polislere şunu söyledi, kolluk güçlerine. La budde en tufettişu anil katili. Katili muhakkak ki araştırmanız gerekiyor. Araştırıp bulmanız gerekiyor. on üçüncü okuma parçası. Yazharu sirru. Sır açığa çıkıyor. Sır açığa çıkıyor.
Ve fil yevmis sani, ikinci gün, yani olayın ikinci gününde Yara Musa zelikel İsrailiye, o İsrailli olan kişiyi ne yaptı? Gördü. Nerede? Fi qita fi qitalin ve hisamin, yine baş, biriyle başkalarıyla dövüştüğünü, evet, ve hisamin, başkalarıyla mücadele ettiğini, tartıştığını gördü. Tabii ki kiminle? Ma'a kıptin ahara. Bu sefer başka Kıpti ile tartıştığını, dövüştüğünü gördü. Ve ma istahyel İsrailiyyu. İsrailli ne yapmadı? Utanmadı. Bel saraha, yine çağırdı. Ve nade Musa li nusretihi. Yani yardım etmesi için Hazreti Musa'yı çağırdı. Kale Musa, Hazreti Musa ona dedi ki inneke raculun vâqihun. Sen böyle karıştırıcı bir adamsın. Ortalığı karıştıran bir insansın. Evet. Elâ tezâlu fi qitalin ve cidalin ma'an nas. Yani elâ tezâlu fi qitalin ve cidalin. Yani sürekli sen dövüşmekten, sürekli insanlarla tartışma'an nas, insanlarla tartışmaktan geri durmayacak mısın? Elâ tezâlu, geri durmayacaksın, geri durmayacak mısın? Fi qitalin, dövüşten, ve cidalin, tartışmaktan, ma'an nas, insanlarla birlikte, insanlarla beraber. Yani insanlarla sürekli e, dövüşmekten, sürekli tartışmaktan geri durmayacak mısın? Ve la tezalu tesrahu, sürekli bağırmaktan geri durmayacak mısın? Ve tunadini, beni çağırmaktan geri durmayacak mısın? Böyle demiş onu. Tabii ki Hazreti Musa ne yapmış? Ee, buna öfkelenmiş yani. Evet. Tabii ki e, sır çıkacak. Hani Allah'ın takdiri e, gerçekleşecek. Tabii ki bunlar hepsi bir sebep. Sebep olunca tabii ki e, Allah Celle Celaluhu e, takdirini, muradını gerçekleştirecek. Evet. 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 Ne dedik? İnneke raculun ve vakihun. Pardon. İnneke raculun vakihun. Sen saygısız bir insansın anlamına da geliyor. Raculun vakihun. Saygısız bir insan. Evet. Ele ezalu, Hazreti Musa'ya devam ediyor. Ele ezalu ansuruke ve usaiduke. Yani ele ezalu ansuruke, ben sürekli sana yardım mı edeceğim? Sürekli senin yardımına mı koşacağım? Benim işim gücüm yok. Sürekli ben sana yardım mı edeceğim? İnneke legaviyyun mubin. Evet. Hazreti Musa ne yapıyor? Ona kızıyor ve diyor ki sen sürekli böyle fitne, fesat içerisindesin. Asla ve kat'a e, benim işim var, gücüm var. Yani benim işim gücüm yok. Sürekli ben sana yardım mı edeceğim diyor bu insana. Evet.
Hmm. Evet, inneke muhakkak ki lagayun mubin, sen sürekli böyle haktan, hakikatten sapmış, açık bir şekilde, evet, sapmış bir insansın diyor Hazreti Musa. Evet. Velakin lakin arade Musa, Hazreti Musa şunu istedi. En yueddibel kıptiye kalilen. Azıcık o Kıpti'yi e, böyle e, azıcık e, ona edep tedip burada yani maksat azıcık onu korkutmak istedi. O Kıpti'yi. Ve tekaddeme ileyhime ne yaptı? Yaklaştı ileyhime. İleyhime yani hem Hazreti Musa'ya hem e, o Kıpti'ye ne yaptı? Onlara yaklaştı. Tabii ki Vara'el İsrailiyyu İsrailli o hani o insan ki dün Hazreti Musa'yı çağıran kişi e, neyi gördü? Evet. Varal İsrailiyyu İsrailli şunu gördü. Gadabe Musa. Hazreti Musa'nın öfkesini gördü. Ve semi'a melamehu. Onun böyle hani nahoş e, olmadığını yani böyle öfkesini dile getiren e, o azarını ve semi'a melamehu azarını işitti. Yani Hazreti Musa tabii ki azarladı, yani bu nasıl olur tabii ki. Hazreti Musa'nın azarını işitti. Ve khâfe en yadribehu Musa. Hazreti Musa'nın kendisini dövmesinden korktu. Çünkü fetekunel kadiye. Hazreti Musa'nın kendisini dövüp ve bunun neticesinde öleceğini zannetti. Hani dün böyle bir şey olmuştu ya, bir, bir durum söz konusu olmuştu ya. O İsrailli'yi dövdükten sonra e, o adam ne yaptı? E, o adam korktu. Evet. Ee, evet. Şimdi ve khâfe en yadribe Musa. Hazreti Musa'nın kendisi dövmesinden korktu. Fetekûnel kadiye. Yani Hazreti Musa'nın kendisini dövüp ve bu dövüşün yani o Hazreti Musa kendisini dövüp ve bunun neticesinde öleceğini zannetti. Bundan korktu. Keme darabel kıptiye keme darabel kıptiye fetek fekânet el kadiye. Nasıl ki Kıpti'yi dövüp dövdükten sonra öldüğü gibi kendisinin de bu akibete duçar olacağını e, duçar olacağından korktu. Fekale ya Musa, o Kıpti şunu dedi. Ey Musa, eturidu en taktuleni kema katelte nefsen bil ems. Dün bir insanı öldürdüğün gibi bugün beni beni de mi öldürmek istiyorsun? İn turidu illa en tekune cebbaran fil ard. Sen yeryüzünde zorba olmak istiyorsun. Ve ma turidu en tekune minel muslihin. Sen e, düzenleyicilerden olmak istemiyorsun. Arayıp bulmak isteyenlerden, ıslah edicilerden olmak istemiyorsun. Sen zorba ol- olmak istiyorsun diyor. Ve Hazreti Musa'yı ne yapıyor? Bu şekilde e, ele veriyor.
Hunalike orada arafel Kıptiyu Kıpti şunu e, bildi. Enne Musa Hazreti Musa huve katilu emsin. Yani dünkü katil Hazreti Musa'nın olduğunu öğrendi, bildi. Ve zâbel Kıptiyu Kıpti gitti ve ahbara şurtate polislere haber verdi. Bi enne Musa huvel katilu. Hazreti Musa'nın katil olduğunu ne yaptı? Haber verdi. Ve vasalel haberu ile Firavun. Haber bu dur e, Firavun'a ulaştı. Fegadibe Firavun ne yaptı? Öfkelendi. Ve kâle dedi ki Ezâlikel fete rabibul kasri ve radi'ul mulki. Ezâlikel fete bunu yapan o genç mi? Hangi genç? Rabibul kasri yani sarayda yetiştirilen ve radi'ul mulk ve krallığın süt verdiği genç mi bunu yaptı? Demek böyle mi? Demek öyle. Yani bu işi yapan kişi bu muydu? Evet. Sitem ediyor yani köşkün e, köşkte yetişen ve saltan yani krallığın süt verdiği kişi yani nankör olduğunu ifade ediyor burada. Velakin Allah lakin lakin yüce Allah arade şunu irade etti. En yencuve Musa Hazreti Musa'yı kurtarmak istedi. Min şerri firavune ve şurtetihi. Firavun'un ve askerlerinin, kolluk güçlerinin şerrinden kurt kurtarmak istedi. Ee, Allah bunu irade etti. İnne çünkü inne Musa Hazreti Musa çünkü Hazreti Musa lem yaksid en yaktulel kıptiye. O Kıpti'yi öldürmeyi kastetmedi, murat etmedi. Bel darabehu darbeten ona bir e, ne yaptı? Bir tokat attı, bir yumruk attı. Kânetil kadiye. Ne oldu? O kişi vefat etti. Velakinne Firavune ve şurtetehu lakin Firavun ve kolluk güçleri le yusellimune zâlike bunu kabul etmiyorlardı. Ve la yekbelûne li Musa uzran Hazreti Musa için herhangi bir özrü kabul etmiyorlar. Bu konuda hiçbir özür kabul etmiyorlar. İnna Allâhe muhakkak yüce Allah kad kaddara şunu takdir etti neyi? En yezhebe mulku firavune ala yedi Musa. Firavun'un saltanatının Hazreti Musa'nın eliyle yok olmasını murat etti. İnna Allâhe yüce Allah kad kaddara takdir ettiği neyi? En yekûne halasu beni İsrail İsrail oğullarının kurtuluşu ale yedi Musa İsrail oğullarının kurtuluşunun Hazreti Musa'nın eli üzerinde olmasını murat etti. Yani Hazreti Musa ile Hazreti Musa'nın vasıtasıyla olmasını murat etti.
İnna Allâhe muhakkak ki Yüce Allah kad kaddara takdir ettiğini en yuhrice Musa en-nâse en yuhrice Musa en-nâse insan, Hazreti Musa'nın insanları çıkartmasını neyden? Min ibadetil ibad kullara ibadet etmekten ile ibadetillahi teala Yüce Allah'ın ibadetine doğru çıkartmasını murat etti. Ve keyfe yekunu zelike bu nasıl olacak? İze vasalet ileyhi yedu şurteti zalimin. Hazreti Musa'ya zalim polislerin kolluk güçleri bunların eli ulaştığı zaman, yani bunlar Hazreti Musa'ya Musa'yı yakaladıkları zaman bu durum nasıl gerçekleşecek? Bu zor. Onun için ve kâne zaten e, evet ve kâne ricalu firavun Firavun'un adamları Firavun'un adamları ve vuzerauhu ve onun, onun vezirleri yeteşaverune istişarede bulunuyordular. Ve ya'zimune azmediyordular. Neye? Ala katli Musa. Hazreti Musa'nın öldürülmesi hususunda ne yapıyordular? İstişarede bulunuyordular. Yani onu nasıl öldüreceğiz? Öldür, öldürülüş biçimi vesaire bununla ilgili istişarelerde bulunuyordular. Evet. Ve kâne raculun yesma'u kulle zâlike. Bir adam da bunların tamamını, yani bu konuşanların konuşulanların tamamını dinledi, duydu. Ee, ve bu adam da ve ya'rifuhu Hazreti Musa'yı da ne yapıyordu? Tanıyordu. Feca'e ile Musa. Hazreti Musa'ya geldi. Ve ahbarahu bil haber. Haberi ona ulaştırdı. Ve kâle dedi ki uhruc buradan çık. İnni leke minen nasihin. Muhakkak ki ben sana senin için e, bir nasihatçıyım. Yani Allah için bu konuda sana öğüt veriyorum. Buradan çık. Feharace minha haifen yeterakkabu. Hazreti Musa korku içerisinde sağı solu gözetleyerek sağına soluna bakarak korku içerisinde çıktı. O şehirden çıktı. Kale dedi ki Rabbi Allah'ım neccini beni koru minel kavmi zalimin. Zalimler topluluğundan beni koru. Evet. Min Misra ile Medyen. Mısır, Mısır'dan Medyen'e doğru yolculuk. Evet, burada kalalım. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah.